Kaman cevizini diğer cevizlerden ayırt eden en büyük özellik iç yağ oranı. Bunu bilimsel olarak bilim adamları ispatlamış. Ama biz halkımız kendisi tüketirken bunu nasıl bilecek? Bunu bilmenin en kolay yolu aldığı, müşterisi olduğu tezgahta aldığı veya alacağı cevizi kırarak, tadına bakarak oradan lezzetini anlayabilir. Böyle acı, kekremsi, böyle bir ürün varsa kesinlikle almayacak. Kaman cevizi yağlı olur. Veya Kaman arazisinde büyüyen, yetişen bütün cevizler yağlı olur. Artı geceden soyulmuş, bir gün öncesinden buzhaneden çıkmış, başka memleketlerden gelmiş, özellikle ithal menşeli cevizlerimiz şu anda memleketimize çok giriş yapıyor. Bunları alıcılar kendisini zaten bile bile alıyorlar. Birçok insan biliyor. Çünkü kurutulmuş taze ürün 200-250 civarında fiyatı. Öbür taraftan vatandaşlar 120-130 liraya yaş, makineden çıkmış sulu sulu ceviz satıyorlar. Ondan sonra bu cevizi tercih eden insanlar evine vardığında küflenmeyle, çürüklerle karşılaştığında Kaman cevizi şöyle böyle diyorlar. Hayır, Kaman cevizine kurusunun satılması lazım veya satan vatandaş bahçesinde soyar getirir, ertesi gün böyle bu tip filelerde satışa sunduğu zaman hiçbir zaman küflenme falan olmaz. Düzgün ürünü tercih etmek için memleketimiz zaten ufak memleket. Kimin nerede bahçesi var, kim ne ürün satıyor herkes biliyor. Özellikle tanımadığınız kimselerden almayın. Artık ulusal kanalların televizyonları tanımadığınız kimselerden et almayı bile önermiyor. Kaldı ki cevizi hiç almayın. Bu sene kuru ceviz için söyleyeyim. Fiyat aralığımız 200-250 bandında. Onu ayıran sebebi de şöyle izah edeyim. 200 liralık ceviz bahçede ağacından alınmış, soyulmuş, kurutulmuş ama irisi ufağı ayırt edilmemiş olan bir ürün. Özellikle ben büyük boy isterim. Benimki tek kalem olsun, büyük olsun, iri olsun, kalibresi 4-4,5 milim üzeri, 40 milim, 45 milim üzeri olsun diye isteyen vatandaşlarımıza da biz özel makinalarımızla ayırt edip 250 liradan satışa sunuyoruz. 250 lirada bu fiyata hiçbir şey değil. Sağlığımız için ceviz tüketelim. Zaten uzmanlar da öneriyorlar. Artı hediyeleşmek güzeldir. Kaman cevizinin birçoğu hediye olarak gidiyor şehir dışlarına. Buradaki vatandaşlar birbirine hediye ediyor. Evimizde tüketmek için çocuklarımıza mutlaka ceviz yedirelim. Sağlık için. Ama kaliteli ürün seçelim. Alırken herkesin gözü var, eli var. Kaliteli ürünü görerek alsınlar. Torbayı dökmeden ürün almasınlar. Kötü niyetli kişilere fırsat vermeyelim.
Geçen yıllara oranla biraz verim düşüklüğü var. Bahar donlarından dolayı. Özellikle Hıdrellez donları ağaçlarımızı etkiledi. Ama ağaç sayısı çok olan, kök sayısı fazla olan bahçelerde ürün var. 24 yılı bizim bahçedeki bakımımız Şubat ayında başladı. Şubat ayında yüzeysel budamayla geçtik. Mart'ta biraz daha sert budama yaptık. Daha sonra Nisan'da altlarının sürümü, bazı özel bakımlar gerektiren ağaçlarımız vardı. Eskiden kuruyanlar, ihtiyarlayanlar, bunların temizliği derken ufak yollu bir gübreleme oldu. Nisan ayının sonunda boyu uzattırmak için, kışın sürdürmek için. Daha sonra yaz boyu sulamaya dikkat ettik. Yaklaşık 3 günde bir biz ağaçlarımıza hesap ettiğimizde 500 ile 750 litre su veriyoruz bir ağaca. Bizde toplamda 1250 kök ağacımız var. Bunun 400'e yakını çentir cinsi, geri kalanı yerli kaman cinsleri. Hasata biz 9. ayın 5'inde başladık. Bazı bizim eskiden kalma, ebeden dededen kalma ata cinsi cevizlerimiz çok erken yetişiyor. 9. ayın 5'inde bunlar çatlamaya başladılar. Onların hasatıyla başladık. Ondan sonra ara ara bahçemizin içinde çatlamaya başlayan ürünlerin hasatını yaptık. Tabi bunları ağaçtan indiriyoruz önce. Daha sonra soyma işlemine geçiyoruz. Soyma işleminden sonra boylama makinemiz var. Boy boy ayırıyoruz. İçinden küçüklerini seçiyoruz. Çürük olay zaten ticari bahçelerde olmaz. Bakımı iyi olduğu için. Daha sonra torbalanıp işlerimizde, burada Kaman'da iş yerimizde getirip halkımıza satışa sunuyoruz. Genelde bizi tanıyanlar, bilenler, yoldan geçenler o şekilde veriyor. Büyük bir reklam işine falan hiç girmedik. Öyle bir ihtiyaç duymuyoruz. Çünkü kaman cevizi kendi kendini sattırıyor. Düzgün ürün yapmak önemli. Onu kalitesine, ayrımına dikkat etmek gerekiyor. Başka da bir şeyler olmasına gerek yok.
Kaman Medya, sizin sayfanız.